Döndüm, dedim ki Musa, ben Kopenhag'a gidiyorum. Nasıl yani dedi. Dedim Kopenhag'a gidiyorum.
Falan böyle. Ömer anlatıyor işte adamı ters kelepçe yapma. Ne? Nasıl olur?
Şey yapabilirsin. Ya hayatımın kumarını oynuyorum.
Buyurunuz bakalım, evet. Amerika'ya gitmeden önce vize alma süreci var.
Vize alma süreci, evet.
O vize süreci nasıldı ya?
Vize alma süreci oldukça sıkıntılıydı.
Set us free. Set us free. Set us free. Set us free.
Selam millet. Bugün diğer videolardan farklı olarak bir Work and Travel hikayesiyle karşınızdayız. Yanımda da çok değerli bir arkadaşım var. Efendim buyurun, sizi tanıyalım.
Arkadaşlar selam. Ben Ömer Faruk Yücel. Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bu yıl bilgisayar mühendisliği ile Yandal programına başladım. 3 seneden uzun süredir e-ticaretle uğraşıyorum. Bugüne kadar 15 farklı ülkeden 1000'den fazla müşterim oldu. 3 senelik bu periyotta biriktirdiğim paralarla geçen yaz Work and Travel'la katılmaya karar verdim ve Amerika'ya gittim. Bugün de sizinle bu serüveni paylaşacağız.
Work and Travel yaptın. Motivasyonun neydi? Neden? Neden böyle bir işe giriştin?
Liseden beri birçok sırt çantalı gezgini takip ediyordum YouTube üzerinde. Onların videolarını izliyordum.
Hı hı.
Farklı ülkeler görmek, farklı kültürlerle temas halinde bulunmayı çok istedim. Bunun için de yurt dışına çıkmam gerekiyordu tabii ki de.
Hı hı.
Yurt dışına çıkmam için de eğer ben kendim gidip herhangi bir ülkeyi gezersem ana sermayemi tamamen bitirebilirdim veya yani sermayem eksiye girerdi.
Hı hı.
Ama fark ettim ki eğer ben Work and Travel'a gidersem ve oradaki o çalışma periyodunda kendi paramı kazanıp üzerine biraz daha para arttırabilirsem ben orayı yani tamamen ana paramdan herhangi bir şey harcamadan kapatabilirim bu serüveni.
Hı hı. Aynen. Mantıklı.
Ben de bundan dolayı Work and Travel programını tercih ettim. Onun yerine herhangi bir ülkeye bir uçak bileti alıp gitmek yerine.
Hı hı. Peki ana sermayeni amorti ettin.
Evet, ana sermayemle geri döndüm.
Tamam, şimdi Work and Travel. Motivasyonu buydu. Devam et. Nasıl gerçekleşti? Başvuru süreci.
Başvuru sürecinde öncelikle siz Türkiye'den bir şirket ile anlaşıyorsunuz. Bu şirket sizin önünüze belirli iş teklifleri sunuyor. Siz o iş tekliflerini değerlendiriyorsunuz.
Hı hı.
Kendinize uygun olanı düşündüğünüz iş teklifini diyorsunuz ki ben bu işi seçmek istiyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında o Türkiye'de anlaştığınız şirketin başka bir sponsor şirketi var Amerika'da. Ve o sponsor şirkete diyor ki benim şöyle bir öğrencim var ve bu işte çalışmak istiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında o sponsor şirket işverenle görüşüyor ve işverenle sizin aranızda bir mülakat gerçekleşiyor. Eğer bu mülakatın sonucunda işveren sizi onaylarsa size bir job offer gönderiyor, iş teklifi.
Hı hı. Hı hı.
Orada çok detaylı bir şekilde iş tanımınız, saatlik kaç dolar alacağınız, haftada ortalama kaç saat çalışacağınız, overtime var mı yok mu, nasıl bir konaklamada kalacağınız gibi gibi şeyler çok detaylı bir şekilde 6-7 sayfa boyunca belirtiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz de onu okuyorsunuz. Ardından imzalıyorsunuz ve daha sonrasında vize görüşmesine giriyorsunuz Amerikan konsolosluğunda.
Hı hı.
Bu şekilde oluyor. Ondan sonrasında vizenizi aldıktan sonra Amerika'ya gidip o işverenle beraber çalışmaya başlıyorsunuz.
Bu arada bu detaylı iş tanımı olayı çok iyiymiş. Ben mesela bunu bilmiyordum. Ben işte şirketle başvurulduğunu biliyordum. İşte iş ayarlama sürecine biraz hakimdim. Böyle bir şeyi ilk defa senden duydum Ömer. Peki bu manipülasyon konusuna gelelim.
Tamam.
Senin maalesef yaralı olduğun bir konu.
Evet, maalesef.
Dün Ömer'le konuşuyoruz, tamam mı? Da Harun da var bu arada, ona da anlatıyorum. Öyle bir manipülasyon, seni çok acayip manipüle etmişler.
Bence Work and Travel nedir?
Evet.
Hani hangi iş daha mantıklı gibi gibi şeyler konusunda hiçbir bilgim yok. Çünkü ilk defa başvuruyorum ve çevremde de yapan herhangi bir kişi yoktu. Oradaki danışmanım diyeyim ben size, o şirketteki danışmanım bana gider gitmez dedi ki Ömer, sana uygun bir iş buldum ve o işin şu olduğunu düşünüyorum. Çünkü o danışmanla biz daha öncesinde bir kısa mülakat tarzında benim işte karakterimi, background'ımı anlatan bir konuşma yapmıştık. 10-15 dakika uzunluğunda.
Hı hı.
Ömer dedi, tam sana göre bir iş buldum. Virginia Beach'te denize sıfır bir retail shop'ta sen işte bir satış asistanı olarak görev alacaksın. Oraya işte müşteriler gelecek. Sen o müşterilere yardımcı olacaksın. Kolay, rahat bir iş. Muhitte de çok fazla çeşitli restoranlar var, barlar var, kafeler var, oteller var. Orada da rahatlıkla ikinci işini bulabilirsin. Hani birinci işinden çok fazla para kazanmasan da ikinci işini güzel bir iş olarak ayarlayıp bunu bulabilirsin dediler. Ben de tamam dedim, yani düşünüyorum hani Virginia Beach, ben Mersin'de doğup büyüdüm.
Hı hı.
Mersin'e yakın bir iklimi var, araştırdım. Şimdi deniz var, deniz kıyısı çok güzel. Hani her şey böyle kafada çok güzel oturdu. Dedim neden olmasın, kabul ettim ben de. Fakat işte işler o şekilde gelişmedi.
İşler beklenildiği gibi gitmedi.
Gitmedi.
Oraya da geleceğiz ama her şeyden önce, Amerika'ya gitmeden önce vize alma süreci var.
Tamam. Vize alma süreci, evet.
O vize süreci nasıldı ya?
Vize alma süreci oldukça sıkıntılıydı. Hani saçlarım beyazlamıştır, öyle diyebilirim size.
Evet. Dün ben böyle ağzım açık dinledim yani hani.
Ben de gözyaşlarımla anlatayım.
<laughs>
Şöyle oldu. Benim başvurduğum yıl Amerikan konsolosluğu tamamen politikasını değiştirerek diyeyim. Normalde bu vize randevularını benim başvurduğum şirket üzerinden alınıyordu. Yani ben herhangi bir işleme dahil değilim.
Hı hı.
Benim Türkiye'de anlaştığım şirket benim yerime Amerika konsolosluğundan vize randevusu alıyor.
Hı hı.
Fakat benim başvurduğum yıl Amerikan konsolosluğu dedi ki öğrenciler kendileri bireysel olarak bu randevuları alacaklar. Ve ortada çeşitli spekülasyonlar var. Benim inandığımı söyleyeyim size. Birçok öğrenci Türkiye üzerinden vize randevusu alamadı. Ben de onlardan bir tanesiydim.
Çok kötü ya.
Yani vize ücretini ödüyorsunuz. Hani bu vize ücreti de geçen 160 dolardı. Bu sene değişti mi bilmiyorum.
Hı hı.
Bir vize randevusu alamıyorsunuz. Vize randevusu alamıyorsanız Amerika'ya gidemezsiniz. Vize randevusunun parasını geri alayım deseniz Amerikan konsolosu diyor ki hayır, o parayı ben vermiyorum.
Paranla rezil rüsva alıyorsun bir nevi.
Aynen o şekilde.
Ben de bundan dolayı diğer benimle beraber birçok öğrenci gibi yurt dışına çıkıp yurt dışındaki Amerikan konsolosluklarından vize randevusu almak zorunda kaldım. Çünkü şöyle bir problem oldu. Artık yurt dışındaki konsolosluklar çok fazla Türk öğrenci gidip J1 statüsünde, Work and Travel'da başvurduğunuz vize türünün adı J1. J1 statüsünde vize türüne başvurduğu için oradaki konsoloslluktaki görevliler şüphelenmiş ve bir anda fark etmişler ki Türkiye'nin öğrenci kotası dolduğu için bu insanlar başka ülkelere gidip o ülkeler üzerinden vize randevusu almaya çalışıyor. Ve o tarihten sonra artık hiçbir ülke hiçbir şekilde hiçbir Türk vatandaşa vize vermedi.
Hı hı. Ve sana patladı ya bu Ömer.
Ne yapacağız? Ne yapacağım dedim. Ömer ya dedi işte bir Danimarka var ama daha öncesinde herhangi bir Türk öğrenci oraya gitmedi.
Hı hı.
Ya bizim bildiğimiz giden yok. Git denemek ister misin? Tamam dedim, deneyelim. Bir baktık ki işte Temmuz'un 17'sine vize randevusu var. Bir dakika dedim, benim Haziran'ın 15'inde Amerika'da işe başlamam gerekiyor. Ya ben Temmuz'un 17'sinde nasıl hani vize randevusuna gireceğim?
Evet.
İşte şey dediler bana, bir şekilde Ömer'cim işte sabah akşam girersin o web sitesine. Birisi o vize görüşmesini eğer iptal ederse sen o iptal eden kişinin yerine şey yapabilirsin.
Kaderinle zar atıyorsun.
Ya hayatımın kumarını oynuyorum.
Buyurunuz bakalım, evet.
Parlarda kahvaltı yaparken dedim ki ya Musa'cığım dedim bir saniye hani bir bakabilir miyim, kontrol edebilir miyim?
Hı hı.
Tabii ki dedi, hani hiç sıkıntı yok. Kahvaltının ortasında bilgisayarı açtım, bir baktım ayın 7'sinde vize randevusu var. Hemen aldım. Sisteme baktım. 3 kere kontrol ediyorum. Hani Haziran mı Temmuz mu? Haziran, evet. 3-4 gün sonra vize randevu.
Hı hı.
Hemen Pegasus'a girdim. O an biletleri hallettim. Biletler kapattım. Parlardan dışarı çıktım. Şirketi aradım. Dedim ki bana o iş teklifini getiriyorsunuz. Ben 3 güne Danimarka'ya, Kopenhag'a gidiyorum ve vizemi alıyorum.
Hı hı.
Ona göre tüm belgeleri hazırlayın. Artık hani şey istemiyorum yani.
Musa'cığım bu çocuğun yüzünü güldürmüş. <laughs> Yani onun şansıyla.
Daha sonrasında ben Musa'ya döndüm. Dedim ki Musa ben Kopenhag'a gidiyorum. Nasıl yani dedi. Dedim Kopenhag'a gidiyorum. Tamam dedi falan. Musa'yı güya hani ben Diyarbakır'a yolculayacaktım bir hafta sonra. Bir baktık ki Musa beni Kopenhag'a yolculuyor.
Hı hı.
O ara işte 2-3 gün içerisinde her şeyimi hazırladım. İşte ufak böyle kabin boy bir bagaj.
Hı hı.
Birkaç günlük işte hostel konaklaması orada. Dönüş biletini işte flexible aldım vesaire.
Hı hı.
Gittim Kopenhag'a. Kopenhag'a gittim. Orada işte hostele yerleştim. Vize görüşmesine girdim.
Hı hı.
Bir fark ettim ki yani vize görüşmesinde hiç Türk yok.
Hı hı.
Herkes hani farklı farklı vize türlerinden başlıyor. Kopenhag'da hiçbir kimse bu olaydan haberdar değil. İlk öğrencilerden bir tanesi benim. Ben gayet normal bir olması gereken bir vize süreci geçirdim ve bunun sonucunda vizemi aldım.
Çıktım. İşte arkadaşlarımı arıyorum, ailemi arıyorum falan. Herkes diyor ki Ömer nasıl aldı? Çünkü hani kimse inanmıyor. Ben de kendime inanmıyorum. Hani şöyle oldu arkadaşlar. Haziran'ın 7'sinde ben vize onayımı aldım. Amerikan konsolosluğu pasaportunuzu birkaç iş günü, 2-3 iş günü kadar kendilerinde tutuyor. Daha sonrasında onu size postalıyor. Ama ben tabii Türkiye'de olsaydı bu şekilde ilerleyecekti. Kopenhag'da onu bir posta kapalı bir posta kutularına, bu Trendyol'un var ya posta kutuları, o tarz bir şeye kilitli bir yere bıraktılar.
Hı hı.
Ben de kilidi girip pasaportumu aldım.
Hı hı.
Dönüş biletimi iptal ettim Türkiye'ye. Direkt Kopenhag üzerinden Amerika'ya bilet aldım. Ve direkt çalışma yerim olan Virginia Beach'e uçtum birkaç gün içerisinde.
Haydi bakalım. Work and Travel.
O şekilde.
Amerika'dayız. Virginia Beach.
Virginia Beach.
Okyanus kenarı. Okyanusa sıfırsın.
Okyanus kenarı. Evet.
Yunuslarla yüzüyorsun boş vakti.
Yunuslarla yüzüyordu.
<laughs>
Kaldığım konaklama yeri çok kötüydü.
Hı hı.
Oteli değiştirerek tamamen J1 öğrencilerin, yani Work and Travel'la oraya gelen üniversite öğrencilerinin konakladığı bir toplu konaklama yerine çevirmişler.
Hı hı.
Bildiğiniz arkadaşlar KYK'ya çevirmişler oteli. İki kişilik odalardaki iki kişilik yatağı kaldırıyorlar. Dört kişilik bunk bed atıyorlar. İşte ranzalı yataklar atıyorlar.
Hı hı.
İki kişilik odada dört kişi kalıyorsunuz. Odaya girdim. Bir tane Azerbaycan Türk arkadaş var. Bir tane Kolombiyalı arkadaş var. Bir tane Dominik Cumhuriyeti'nden arkadaş var.
Hı hı.
Berra'cığım odaya girdiğimde yerde bayağı kurtçuklar yürüyordu. Yani bayağı kurtlar yürüyordu.
Zor şeye bağlanmış, çözüme bağlanmış ama evet.
Evet ama hallettik. Onu da en son yani 1,5. ayın sonunda 40-45 gün sonra o da tatlıya bağlandı. Bir tane Türk arkadaşla iki kişilik bir odaya çıktım.
Hı hı.
O şekilde çözüldü.
Ha, güzel.
Çözüldü süreç.
Evet, peki çalışma süreci. Ne iş yaptın?
Çalışma süreci.
Nasıl bir yerde çalıştın?
Tamamdır. Çalıştığım yer, ben çalıştığım yere Sales Associate olarak gittim. Yani arkadaşlar LC Waikiki'de, Koton'da bu tişörtleri katlayan, işte mal indiren, gelen malları tekrardan reyona, raflara dizen, müşterilerin dağıttığı şeyleri toplayan, müşterilere işte X large, large, artık hangi beden giyiyorsa o bedenleri bulmaları konusunda yardımcı olan arkadaş bendim. Daha sonrasında beni kasiyer yaptılar.
Hı hı.
Kasiyerlik hiç istemiyordum. Fakat hani onların o kadar umurunda değil ki. Yani müdüre diyorum ki hani ben kasiyer olmak istemiyorum. Kadın da diyor ki en iyi kasiyerim sensin ve hani ben seni kasiyer yapacağım.
Hı hı.
Ben diyorum ki zerre kadar umurumda değil. Diyor ki ben seni kasiyer yapacağım ve hani ben kasiyer oluyorum. Çünkü mesela job offer'da şey eklenmiş oraya. Ufak arkadaşlar yazılar altına işte gerekli olan her türlü işin yapılmasından sorumludur gibi. Hani her türlü verilen, evet hani böyle her türlü işte verilen assignment'ı yapılmakla hani mükelleftir tarzında hani bu tarz bir şey yapılmış yani.
Üç punto öyle yazılmış değil mi köşeye böyle? Hı hı.
Anladım.
O şekilde. Ana işim buydu.
En güzel kısma gelelim. İkinci işin.
Evet.
İkinci işin.
İkinci işim. Arkadaşlar bir manipülasyondan bahsetmiştim. Şirketteki danışman bana demişti ki Ömer'cim hani Virginia Beach çok güzel bir yer. Her taraf restoran, her taraf bar, her taraf iş cennetiyle dolu. Sen gittiğin anda ikinci işini rahatlıkla bulabilirsin.
Yani dipnot geçiyorum. Ömer gayet gözü açık bir çocuk. Demek ki gerçekten sağlam bir manipülasyon var burada.
Yani arkadaşlar ben Haziran'ın 15'ine, yani çalışmam gereken tarihte gittim. Şöyle bir şey var. Taylandlılar benden bir ay önce Virginia Beach'e gelmişler ve çalışmaya başlamışlar. Bu tam yaz sezonunun açılmasına tekabül ediyor. Şimdi ben hiç iş bulamadım. Ve hani bu bana özel bir şey de değil. Benim oradaki birçok arkadaşım ikinci iş bulamadı. Ve hani pes eden çok oldu. Bu sürecin sonunda dedim ki yani ben bugüne kadar kendi paramı kendim kazandım. E-ticaret vasıtasıyla. Dedim ki ben burada da kendi işimi bir şekilde deneyebilirim. Herkesin para harcamaya geldiği, etrafta işte bir sürü sokak satıcısının olduğu, insanların para harcamaya yer aradığı, sokakta insanların kendi gösterilerini icra ettiği böyle relax bir ortam. Şimdi bakıyorum çevrede bir işte Jason vardı. Jason demir telleri kerpetenle bükerek isim yazıyor. İşte altına kalp atıyor. Onun altına işte bir isim daha yazıyor. Onun altına ayaklık yapıyor, işte masanıza koyuyorsunuz. İşte Chris vardı. Chris karikatürist arkadaşım. 10 dakikada böyle şipşak hemen karikatürünü çiziyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim düşünüyorum. Mersin sahilde bir tane çok yaşlı bir amca balon satıyordu.
Hı hı.
Balon ama hani uzun balonlarda hayvan yapıp satıyordu. Ya dedim hani çok fazla, daha sonrasında bu sefer çocuk var mı diye hani bir check yaptım kendim. Dedim bir hani kostüm bulmalıyım.
Hı hı.
Dedim palyaço olayım. Niye? Palyaçoda ne var abi? Papyon var, burun var, şapka var.
Senin fotoğrafını da koyalım mı? Ha.
Olur tabii ki. Çok memnun olurum. Dedim palyaço olayım. Tamam. Palyaço. Okey. Çocuklar okey. Aileler okey. Uzun balonlar tamam. Neden olmasın? İşte siparişleri verdim falan. İlk gün giydim kostümleri. Ya bir aynada bakıyorum kendime. Hani ben gülüyorum.
Hı hı.
Otelde işte konakladığım arkadaşlar bakıyor, onlar gülüyor. Sokağa bir çıktım. Böyle bir şey yok. Abi hani herkes sana bakıyor. Yani tabii ki ilk haftalarda alışmak çok zor oldu. İlk haftalarda böyle hani çok para da yapamadım. Fakat daha sonrasında ben açılıyorum. İşte insan ilişkilerim iyileşiyor. Şeyi fark ediyorsun. Hani bu işte kazandığım paranın tek bir sınırı var ve o da benim performansım.
Hı hı.
Ben o gün ne kadar iyi bir performans sergiliyorsam o kadar iyi bir hasılat elde ediyorum. Saatlik ücretim ona göre değişiyor. Yani ben eğer kötü bir performans sergilersem eve bayağı 10 dolarla dönebilirim cebime.
Sen diyor işte hani balonlar ne kadar diye soranlar oluyor bazen. Bir dakika diyorum ya. Ben balon satmıyorum. Ben mutluluk satıyorum. Mutluluğun diyorum bir fiyatı var mı?
Wow.
Yani çocuğunuzun mutluluğunu paha biçebilir misiniz? Biçemezsin ya, ben biçebileceğinizi sanmıyorum. Hemen o ara işte balon yapıp veriyorum. Yani ben hani paha biçilemez sizin evladınızın mutluluğu ama yani sizin gönlünüzden ne koparsa.
Hı hı.
Böyle bir <laughs>
Sen muazzam. Muazzam. Evet. Sonra başına bir de kötü olay alalım buradan. Başına gelmiş.
sürü var. Berra'cığım sen sor.
Bir sürü var.
Ben ona göre anlatayım. Sen Berra biliyor çünkü. O yüzden.
Evet. Palyaçolukta balonlarla hayvan olarak ne yapabiliyorsun?
Şöyle ben arkadaşlar ilk başta şimdi hani daha öncesinden bir şey deneyimim yok. Uzun balon alayım, onları bükeyim de hayvan yapayım falan yok. YouTube'u açtım. Köpek nasıl yapılır? <laughs> Balon 101. Köpek nasıl yapılır? Ben köpekle başladım. Daha sonrasında kedi yapmayı öğrendim. Çok hani yakın.
Hı hı.
Daha sonrasında zürafa yapmayı öğrendim. Daha sonrasında şapka yapmayı öğrendim. Kılıç yapmayı öğrendim. Kalp yapmayı öğrendim. Büyük şapka yapmayı öğrendim.
Güzel.
Yetişkinlere yönelik şeyler yapmayı öğrendim.
Hı hı.
O şekilde en son bir şeye geldiğimde yani bir çocuk ne istiyorsa onu hani yapabilecek bir vaziyetteydim.
Ömer bir palyaço. Ömer Hacettepe'de balon satarak hayatına devam ediyor. <laughs>
Ömer aylık ne kadar peki? Ya bununla da kalmadı mesela. Virginia Beach'te gelen turistlerin birçoğu şeyde, Latin'de.
Hı hı.
Bayağı hani Güney Amerika'dan gelmişler. Ve onların ana dilleri İspanyolca. Tabii ki yani İngilizce de biliyorlar fakat, Berra'cığım fakat annesi babası biliyor. Ya 3-4 yaşında çocuk nereden bilsin İngilizceyi?
Hı hı.
Onlar ne? İspanyolca konuşuyorlar.
Hı hı.
Ve benim de hani birebir iletişimde benim mutlu etmem gereken kişi çocuk olduğu için ben de İspanyolca öğrendim. Yani nasıl İspanyolca öğrendim? Otelde konakladığım yerde birçok İspanyol, Latin arkadaşım vardı.
Hı hı.
Onlardan dedim ki yani bana hani öğretin. Ama abi İspanyolca şaka yapmak bambaşka bir şey. Yani kültürlerini bilmediğin için şaka da yapamıyorsun. Onlardan birkaç trik öğreniyorum.
Adam silah çıkarıp vuruyor. <laughs> Şaka yapıyor.
Ona da gireriz. İşte ve
Ne derece İspanyolca biliyorsunuz? Balon satacak kadar. <laughs> Balon satacak, derdimi anlatacak kadar.
balon satacak kadar. Yani hani biri gelsin 5 dakika konuşamam. Çocuk getir, balon getir, 5 dakika ben çocuğa balonla alakalı şaka makara yaparım yani.
Güzel.
Şey yaparım. Baştan sona balon yaparım.
Yeter. Adam olana çok bile.
Adam olana çok. Palyaçoya çok bile.
Evet.
Bu şekilde.
Güzel. Travel kısmı.
Travel kısmı en sevdiğim kısım.
Gelelim travel kısmına. Benim de en sevdiğim kısım.
En sevdiğim kısım.
Instagram hikayeleri bir hikaye atıyor. Yani şimdi burada çok özendirmek istemiyorum ama Maserati mi dersin? O mekanlar mı <laughs> dersin artık? Evet Ömer anlat.
Arkadaşlar travel kısmında tamamen yalnızdım. Bunun sonucunda da çok hani fiyat performansın böyle tavana vurduğu, efficiency'nin tavana vurduğu bir şey yaptım.
Evet, tam endüstri mühendisliği harikası, ustalık eseri.
Travel süreci geçirdim. Evet. Teşekkür ederim.
Peki etkinlikleri bize bir sayar mısın şöyle ufak? Ne tür etkinlikler yaptın?
Günübirlik Washington'a gittik. Araba kiralayıp.
Hı hı.
Daha sonrasında Miami'ye gittim. 4 gece. Miami'de yine araba kiraladım.
Hı hı.
Ondan sonra San Francisco'ya gittim.
Arabalar da araba yalnız. <laughs> Onu da belirtmek.
Daha sonrasında San Francisco'ya gittim. San Francisco'da 3 gece kaldım.
Evet.
Daha sonrasında mesela örnek veriyorum. Miami'de Everglades Park diye bir yer var. Bir doğa parkı. Kocaman bir göl, aslında daha doğrusu nehir. Okyanusla bağlantısı var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Orada mesela airboat turu var. Nasıl diyeyim? Her yer sazlık olduğu için nehirde herhangi bir şekilde teknenin altından bir hani pervane diyeyim ona.
Hı hı.
Pervane olmadığı için pervaneyi yukarıya böyle bir şey gibi yapmışlar. Yani uçak pervanesi gibi botun arkasında.
Hı hı.
Gözünüzde canlanmıştır.
Hmm, evet canlandı.
Biz onun üzerine bir tur yaptım. Daha sonrasında o hop on hop off otobüsler var. Onunla bir tura gittim.
Hı hı.
Birkaç bir şey daha yapmıştım da Miami'de onları tam hatırlamıyorum. Tekne turuna gittim. İşte tüm Miami'de bir tekne turu. Araba kiraladım.
Hı hı.
San Francisco'da birkaç tane güzel noktalar vardı. O güzel noktaların hepsine gittim.
Hı hı.
En o Las Vegas'ta.
ATV. Aa pardon evet.
Daha sonrasında Las Vegas. Şimdi Las Vegas'ta helikopter turu yaptım.
Ne? Bunu söyleme.
Harun telefona bakıyordu, gözleri şey yaptı. Evet. Las Vegas'ta helikopter turu yaptım bayağı.
Bunu söylememiştin galiba.
Bunu evet söyledim.
Evet muhteşem.
Teşekkür ederim. Yine Las Vegas'ta Arizona sınırında ATV turu yaptım.
Hı hı.
Las Vegas'ta araba kiraladım. Bir gece oradaki Las Vegas'ta Ateş Vadisi diye bir vadi var.
Hı hı.
Oradaki bir doğa parkına gidip böyle hiçliğin ortasında bir kamp yaptım arabayla. Bayağı ama hani etraf full çöl ve gece hani 2-3 falan.
Tek misin?
Tek başıma gidiyorum. Burada yani tüm her şeyde tekim.
Sen kafayı yemişsin.
Berra harbiden hani korkuştu bir tık. Bir şey aklıma gelmiyor.
Konserler.
Konserler evet. Snoop Dogg konserine gittim. 50 Cent konserine gittim.
Evet.
SmackDown'a gittim.
SmackDown'da da ben bayağı çok heyecanlandım evet.
Ya birçoğumuzun çocukluk hayalidir. Yani çocukken babamla izliyordum. Öyle.
Ben de kuzenlerimle izliyordum. Böyle gece bir de babaannemle oturup SmackDown izliyorduk. Bu hareketleri evde denemeyin.
Denemeyin. Asla yapmayın.
<laughs> Evet.
Sakın yapmayın. New Jersey'ye geçtim. New Jersey'de birazcık kaldım. New Jersey'den New York'a geçtim. New York'ta birazcık kaldım. Oradan Paris'e, Paris'ten de Türkiye'ye geldim. Travel'ın bir tık yoğundu. Bileti artı 4 gece Paris'te konaklamanın fiyatıyla benim o 30-40 saatlik aktarmalı uçuşun fiyatı hemen hemen aynı şeye denk geliyor.
Hı hı.
E şimdi öyle dedim, öyle olunca dedim ki yani ben hani 30 saat kendimi havaalanında rezil edeceğim. Elime bir şey de geçmeyecek. Onun yerine dedim hani bir ülke gezerim. Bir de daha relax bir şey olur.
Hı hı.
Çünkü o zaman hani 40-45 kilo civarında bir yüküm de var bu arada.
Öyle dedim, böyle bir şeyi tercih ettim.
Evet, Paris.
Paris.
Sen oradasın. Biz tabii Instagram'dan böyle arada bakıyoruz falan. O sırada Hacettepe'deyiz. Okul var. Vize dönemleri yaklaşmış. Oturuyoruz, kütüphanede çalışıyoruz. Diyorum bu çocuk nerede? Yok, hala gelmedi.
Okul açıldı yani.
Instagram'a hikaye aynen Amerika'daydı. Baktım bir ara Paris'e geçmiş. Baktım bir ara Maserati sürüyor. Bir şey yapıyor. <laughs> Tamam. Vize dönemi geldi. Ömer yok. Ben dedim. Ömer'i kaybettik galiba.
Ömer iltica, Ömer git hadi bakalım hani Paris dönüşü hemen kitaptan şeyler, mukavemet şey
<laughs> Ömer yok. Bak şey anlatayım. Şimdi ben kütüphanedeyim, tamam mı? İşte vizeler var, çalışıyorum falan. Baktım biri Ömer. Ömer'i ilk defa kütüphanede görüyorum. Böyle Ömer tutuşuyor ama elinde kitap falan. Ne yapacağım diyor, sınavım var. <laughs> Sen ne zaman Türkiye'ye geldin falan.
diyecektim falan.
Peki Ömer, sana önemli bir soru.
Şaka.
Şimdi insanlar bu videoyu izledi. Work and Travel genel değerlendirme alabilir miyiz? Öneriyor musun?
Tabii ki şöyle, şimdi Work and Travel dediğim program gerçekten herkesin karakterine uygun olan bir program değil. Fakat herkese önerebileceğim bir program. Neden? Yani bir insanın kendi ayaklarının üzerinde durması, farklı bir ülkeye gidip o ülkede hiç tanımadığı insanlarla sıfırdan bir çevreye geçmesi, sıfırdan bir çalışma ortamına girmesi, orada kendini maddi olarak döndürmesi, orada kendi sosyal çevresini kurması, insanlarla ilişkisi, oradaki yasalar vesaire, sıfırdan konaklama yerinde kalması ve bunun yani öyle kısa ya 3-5 gün de değil, hani birkaç ay sürmesi insanın tamamen yani %100 olarak konfor alanından çıkmasına sebep olan bir şey.
Evet.
Bu insanı inanılmaz geliştiriyor. Yani eyalet. Kaldığım yer Virginia Beach, her ne kadar hani o kadar yazlık bir yer falan olsa da işte her gün gerçekten bir fiil hani birinin tutuklandığını görüyorsunuz.
Hı hı.
İşte polis orada birini köşeye çekmiş, işte tutuklamışlar, dayamışlar.
Film sahnesi gibi ya.
Gerçekten film her gün film sahnesi zaten.
Film sahnesi yani.
Hele bir tane sokaktaysanız herkesin belinde tabanca var.
Evet.
Hani herkesin belinde silah var. Yani şöyle bir bakıyorsun, aa evet. Bu yüzden hani Work and Travel yapmak isteyen arkadaşlara naçizane tavsiyem, o hani dedim ya en başta bir 5-6 sayfalık 7 sayfalık size job offer geliyor.
Hı hı.
Onu yani noktası virgülüne kadar lütfen 10 kere okuyun. 10 kere yetmez, 20 kere okuyun. Bu adamlar benden gerçekten ne talep ediyor? Bu sokağı bir açın bakın Google Maps'ten, bu sokak nerede?
Hı hı.
Nasıl? İşte gerekirse işte Instagram'da Virginia Beach bilmem ne sayfaları var. Oraya girin, işte o sayfalarda neler dönüyor.
Hı hı. Ben Ömer, vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok güzel, keyifliydi yani.
Ben de çok memnun oldum.
Eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Dostlar kendinize çok iyi bakın. Konfor alanınızdan çıkmayı asla ihmal etmeyin. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler.
Abone olmayı unutma. Yapayım mı? Abone.
Sen bir rahat ol ya.
Tamam ya. Ya abi bir göbek atalım.
Sen bir rahat ol. <laughs>
Dur.
Evet, bu arada kapatma. Çünkü ben bir şey daha ekleyeceğim. Dur, ne ekleyecektim böyle tam kamera arkalık.
Ömerciğim.
<laughs>
Las Vegas'ta.
Öyle. Evet. Teşekkür ederiz. Hadi fotoğraf kapat.
Güzel miydi dostlar? Bir genel değerlendirme. Haruncum.
Bayağı iyiydi, güzeldi. Güzel sohbetti.
Abi orada 3 tane kamera var. Hangisi çekiyor bunları? Abi bunlar ne ki ya? Ben size gelin bir şeyleri anlatayım. Arka taraf.
Evet, bize cooking. Let him cook. Evet, şimdi Kapat kapat.
Kapatıyorum.
Oh, set free.